Arkadaşlar merhabalar. İnkılap Tarihi Genel Tekrar'a hoş geldiniz.
Down we go, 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 go. Away.
Bugün itibarıyla Osmanlı'nın 19. yüzyıl parçalanma dönemlerine sebep olan nedenleri, aynı zamanda Osmanlı İmparatorluğu'nun son demleri ve yeni Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulması ile ilgili kısa soru ihtimali olan yerleri dikte ederek bir konu tekrarı yapacağız. Öncelikle hepinize iyi seyirler diliyorum. Dikkatli bir şekilde dinlerseniz sevinirim. Şimdi arkadaşlar özellikle Osmanlı İmparatorluğu'nun artık 17 duraklama, 18 gerileme, 19 dağılma dönemlerinde Avrupa'ya pencerelerini kapatması, tamamen kendi yoluna bakıyor olması ve bu yolda hiçbir şekilde Avrupa'dan feyz almadan kendi doğrularında gitmesi Osmanlı'yı çıkmaza sokmuştur. Aynı zamanda Avrupa'da meydana gelen coğrafi keşifler, yeni yerlerin keşfedilmesi, yeni yerlerin bulunması, ham madde gereksinimlerinin giderilmesi, sömürge yerlerinin keşfi ve sömürgecilik yarışının hızlanması coğrafi keşiflerle ilk adımını atmıştır. Avrupa ilk olarak Rönesans hareketleriyle bilim ve sanat alanında devrim niteliğinde yenilikler yaparken akılcılık ve bilimsellik anlamında da ciddi adımlar atmıştır. Ve Rönesans'la ilgili bir soru geldiğinde kilit kelime olarak akılcılık ve bilimselliği işaretleyebilirsiniz arkadaşlar. Reform hareketlerine baktığınızda reform hareketleri kilisenin baskıcı tutumunun bittiği, kilisenin sadece din işleriyle uğraştığı bir alan, sosyal ve siyasi hayatıysa siyasetçilerin ve psikolog sosyologların devam ettirmesi gerektiğini öngören bir harekettir. Hem coğrafi keşifler, hem Rönesans, hem de reform hareketleri aslında Avrupa'da yeniden doğuş, karanlık Avrupa'nın bitip aydınlanma çağının başladığının en güzel göstergeleridir. Arkasından bir Fransız İhtilali 1789'da patlak verir. 1789'da Fransız İhtilali bir, unutmamamız gereken, çok uluslu milletleri etkilemiştir. Bu ne demek arkadaşlar? Yani kendi toprakları içerisinde birden fazla milleti barındıran devletler, imparatorluklar, baktığınız zaman bu Fransız İhtilali'nden en çok etkilenecek olan devletlerdir. Şimdi arkadaşlar özellikle aydınlanma döneminde Montesquieu, Jean-Jacques Rousseau, Diderot ve Voltaire denilen yazarlar Fransız İhtilali'nin bu aydınlanma çağında özellikle milliyetçilik akımının, eşitlik akımının, demokrasi akımının ve herkesin kendi bayrağı altında yaşaması gerektiği mantığını en güzel gösteren ve en güzel anlatan yazarların başında gelmiştir. Arkasından bir sanayi devrimi patlak vermiştir. Sanayi devrimi ham maddeye olan ihtiyacı arttırmıştır. Bu da sömürgecilik yarışını hızlı bir şekilde artmasına sebep olmuştur. Şimdi arkadaşlar 1808 yılında bir senedi ittifak imzalandı. Senedi ittifak 2. Mahmut zamanında özellikle ülkenin ileri gelen zenginleri ayanlarla imzalandı. Şimdi ülkenin padişahı ileri gelen zenginlerle oturup da masada anlaşma yapıyorsa ve onların sözünü teminat olarak alıp da sırtını güçlendirmeye çalışıyorsa vah o padişahın haline. Senedi ittifak padişahın otoritesinin zayıfladığının en güzel göstergesidir. Bu demokratikleşme hareketlerinin ikinci adımı Tanzimat Fermanı. Sıralama dikkat, sıralama bazen kronolojik olarak çıkabilir. LGS'nin sevdiği bir konudur arkadaşlar. Özellikle kronolojiye dikkat edelim. Tanzimat Fermanı diğer adıyla Gülhane-i Hattı Hümayun, yani Gülhane Parkı'nda okunduğu ve ilan edildiği için ismi böyledir. İkinci Mahmut tarafından bu 2. Mahmut döneminde hazırlanmıştır. Özellikle içeriğinde batıcılık ve Osmanlıcılık fikri vardır. Avrupalı devletlerin iç işlerimize karışmasını engellemek amaçlı Tanzimat Fermanı kasıtlı olarak ilan edilmiştir. İlk kez insan haklarından bahsedilmiştir. Avrupa tarzı mahkeme ve okullar açılmıştır. Eğitim ve hukukta ikilik doğmuştur. Eğitim ve hukukta ikilik hangi dönemde doğmuştur? Tanzimat Fermanı ile beraber 2. Mahmut döneminde doğmuştur. Hemen geçtim. Üçüncü demokratikleşme adımı dediğimiz ıslahat Fermanı 1856. Özellikle Abdülmecit zamanında amaç, buraya dikkat, Paris Barış Konferansı devam ederken lehimize kararlar çıkması için yayımlanmıştır. Gayrimüslimlere yönelik ilan edilmiştir. Bir diğer amacı da ıslahat fermanının ilan edilmesinin Avrupalı devletlerin iç işlerimize karışmasını engellemektir. Dikkat! Avrupalı devletlerin iç işlerimize karışmasını engellemek Tanzimat Fermanı'nın ilan edilmesinin amaçlarından bir tanesi budur. Islahat Fermanı'nın ilan edilmesinin amaçlarından bir tanesi de Avrupalı devletlerin iç işlerimize karışmasını engellemektir. Senedi İttifak'ta Avrupalı devletlerin iç işlerimize karışmasını engellemek yok amaçlar arasında. Islahat Fermanı'ndan sonra 1. Meşrutiyet 1876 yılında 2. Abdülhamit tarafından ilan edilmiştir. 2. Abdülhamit başa Jön Türklere ben meşruti yönetimi getireceğim, beni yeter ki tahta çıkarın dedikten sonra Jön Türkler yani genç Osmanlılar 2. Abdülhamit tahta geçirmiştir.
Daha sonraki süreçte 2. Abdülhamit'i padişah yaptıktan sonra 93 Harbi dediğimiz 1877-1878 savaşı patlak verince anayasadaki maddeye güvenerek ve anayasadaki maddeye dayanarak meclisi, daha doğrusu meşruti yönetimi askıya almıştır. Ve bu dönemden itibaren 1908'e kadar arkadaşlar 30-31 yıl boyunca tamamen istibdat dönemi baskıcı rejimi ilan etmiştir. Arkadaşlar burada jurnalcilik dediğimiz ispiyoncu tayfa ve kesinlikle unutmamanız gereken birinci meşrutiyette arkadaşlar partiler yok. Kesinlikle unutmayın. Parti martı yok. İkinci meşrutiyete geldiğimizde istibdat döneminde Bulgaristan bağımsızlığını ilan etmiştir. Partiler kurulmuştur. İkinci meşrutiyette kuruluyor. İttihat Terakki Partisi'ne karşı muhalif Ahrar Partisi kurulmuştur. Ahrar Partisi lideri öldürülünce 31 Mart olayı patlak vermiştir ki 31 Mart olayını biliyorsunuz. Selanik'ten gelen Hareket Ordusu'nun başkanı Mahmut Şevket Paşa'dır. Kurmay başkanlığını Mustafa Kemal yapmaktadır. Bunu unutmayın arkadaşlar. Al sana Lgs bir tarz soru daha. Eğer bilgi sorusu çıkarsa. Babalar gibi bir Lgs sorusu her yıl çıkmasa da çıktığında şaşırmayacağım bir soru. Atatürk'ün okuduğu okullar ve Atatürk'ün okuduğu okulların kronolojik sıralaması. Sizden ricam Atatürk'ün gittiği okullarda işte soyadının verilmesi, işte sen de Mustafa'sın, ben de Mustafa'yım, bundan sonra senin adın Mustafa Kemal olsun gibi. Veyahut da etkilendiği Fransızca öğretmenleri, etkilendiği edebiyat öğretmenleri şeklinde hangi dönemde hangi huyları edinmiş, hangi özellikleri kazanmış, hangi öğretmeniyle daha çok diyaloğa girmiş, hangisinde hitabet gücü güçlenmiş, hangisinde gazete çıkarmaya başlamış gibi şu okullar içerisinde kronolojiyi lütfen unutmayalım ve bu okullar içerisinde yaşadığı anekdotları birer kere okumamızda fayda var.
Не перестать
İstiyorsan anlama.
и по ночам подушку рыдать.
İstiyorsan anlama.